Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Gö Beyler fanboy var mı ya?
Ne, ne var mı?
Of, gay var mı? Gay var mı?
Ya bir sus bir dakika, fanboy var mı ya? Çok canım çekti şu an.
O, o ne?
Göt deliği yalaması.
O ne kanka?
Fanboy bilmiyorum oğlum, yaz bakayım internete.
Vallahi bilmiyorum.
Fanboy, ben fanboyum şu an.
Oğlum yalanı siktin şu an, yalanı var ya.
Kur'an Kur'an evliya çarpsın bilmiyorum lan.
Şey gay misin
Yalan.
Ya kanka senin Ankaralı aksanın var.
Reis?
Sen nasıl fanboy arıyorsun ya? Ankaralısın oğlum sen.
Kanka vallahi Ankaralı değilim oğlum. Herkes Ankaralı diyor.
Senin Ankaralı aksanın var amına koyayım.
Ben
Nasıl fanboy arıyor olabilirsin?
kanka ben kanka ben Kayseriliyim, daha kötü ya.
Siktir.
Ananı sikeyim kaç.
Ben bunu muteliyorum amına koyayım bir
Daha daha kötü.
Kaç
<laughs>
dakika.
amına.
Ya.
Ben bunu muteledim kanka, tamam. Heh. Merak ettim lan, bakacağım fanboy neymiş.
Ya lütfen, üzülüyor şu anda.
Kanka fanboy harbi bilmiyor musun yoksa taşak mı geçiyorsun?
Oğlum taşak geçiyor bence kanka, bilmiyorum.
Kanka Kur'an evliya Allah peygamber din kitap çarpsın bilmiyorum ya.
Ladyboy'u duydun mu daha önceden?
Ne?
Ladyboy.
Kanka ben Kürdüm amına koyayım. Bende öyle tabirler yok.
Sen çok masum kalmışsın ya.
Daha kötü kanka, muteledim ben bunu ya.
Evet. Ben dağ başında yaşayan bir avelim amına koyayım, tamam mı?
Ananı sikeyim.
Bilmiyorum.
Alan.
<laughs>
Kayseri'ye laf ediyorum daha amca.
Ben şu an Reis'in anne Kayserili misin?
Ya sus Ko- Kayserili sen konuşmasın.
Ay Karslı mısın?
<laughs>
Eski hali umurumda bile değil.
Allah'ım yarabbim ya.
Çünkü artık annemde değilsin.
Reis peki Karslı mısın?
Yok. Karslı değilim. Ben Ağrılıyım.
Ya neden Karslı değilsin ya?
Şerif atar mısın Jett ya?
Ben Ağrılıyım. Oğlum Allah'a şükür Ağrılıyım. <laughs> Kayserili de olabilirdim.
Neyse.
Ya kanka tamam, intihar edeceğim bak deme onu. Şerif alabilir miyim Jett lütfen ya.
Kanka adamın pinge baksana, adam harbi ağrılı.
Ben Ağrılıyım abi.
Teçhizat lazım.
Adamsın.
Sağ ol.
Adam sanki Frankfurt serverında oynuyor.
Kanka sorma ya. Oyun içinde bazen yüz elliye kadar çıkıyor biliyor musun?
<laughs>
Kanka Kayseri'de
Var mı bana?
Gel yağmacı vereceğim.
yani.
Gel. Gel yağmacı vereceğim sana.
Sağ ol.
Ver bakayım.
Sakın Kayserili'ye verme.
Eyvallah.
<laughs>
Ya kanka bak ya.
O alacağım, o alacağını aldı benden
Kar
Oğlum
ya.
Kayserili'ye ben
Allah'tan Ağrılıyım
Kaç tane Kayserili
yağmacını veririm.
da.
tarafından dolandırıldın sen amına koyayım.
Allah'tan <laughs> Allah'tan Ağrılıyım da
Ne bu kin ya?
Bomba.
Kayserili değilim bu arada ya.
Kayserili'ye ben veririm, merak etme.
Doğru valla.
Ağrı'da yaşanır mı amına koyayım ya?
Yaşanır kanka, Kayseri değil en azından Allah aşkına.
Eşek sikiyorlar dakika başı dağlarda amına.
Sis atıyorum. A'da düşman var.
Hayatımda ilk defa
Helal.
Çanta yolda.
ağrılı biriyle tanışıyorum.
At yat.
Çanta yolda.
Şşş. Eyvallah.
Ananı.
<laughs> Can atıp öldüm amına koyayım. Arkanız var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Üç. Spike A'da düştü.
Hadi Jett yap şovunu.
Şey
Lan Zigo.
Ben on altı yaşında bir
Kanka dokuz yaşında kardeşime ne diyorsunuz siz ya?
O da mı Kayserili, Allah belanızı vermesin.
Yok, ben Eskişehirliyim.
O, o normal, o <laughs> tamam mı? Allah'tan Kayseri değilsin yani sen de.
Çok konuşma.
Kulov abla. Ne yapıyorsun?
Efendim. Kulov abla selam, ben de kızım. Selam, tanışsak sonu.
Siktir lan.
<laughs> Sen ne diyorsun?
Sakso mu?
Bomba!
Gözlerini kapatalım.
Valla bu, bu, bu azgınlıkla duvarı deler amına.
Kalmadı. Gizlice bakmak yok.
Oğlum şu Reyna'nın göte bak ya.
Kes lan! Amına kodumun oğlu.
Of, lezbiyen olacağım şu an.
Ne alaka, ben erkeğim.
Backside, backside. Yardım et backside.
Beni dövüyorlar.
Canlanalım.
Ta başını duman almış. Reyna, o vandalı bana atar mısın ya?
Kayserilere sor, ben gereken cevabı böyle veririm.
Ben Kayserililere sövmedim.
Hakaret bildiğin adam, bu adam Kayserili.
Hakaret etmedim. <laughs> Hiçbir şey demedim ben, hayır. Hayır, ben hiçbir şey demedim.
Bak sen paşama ya.
Haberliğimiz burada bitiyor.
Jett, ben ben kötü bir şey dedim mi?
Kulov abla düşme.
Düşme, düz düşme.
<laughs> Düşme Ahmet'im.
Av başladı. Bakmak yok.
Ah, çalamadım lan.
Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Ben niye adam vuramıyorum ya?
Çanta yolda. Bomba dostum yolda. Spike taşıyıcısı düştü.
Spike A'da düştü. Dolduruyorum.
Abla immo musun sen? Vay amına. Helal olsun.
Bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ben öldüreyim, bıçaklayayım ya.
Ultim hazır.
Şş, dinle. üç deyince çıkacağım, vuracağım. bir iki üç.
Öldü.
Aman.
Başa sar. Ne yapmasını bekliyor? Umuda yolculuğa çıkmasını mı bekliyor acaba?
Tek tabanca.
Ben atlarım amına koyayım, bu eğim ne ya?
Kayseri'ye gitti.
Bu yarının
Gene günlük rutin şaka.
son turu.
<laughs> Ya oğlum ne diyorsun ya? Hayatımda bu kadar istismara uğramamıştım.
Yeter lan yeter! Yeter!
<laughs> Sanal taciz.
Çok fena.
Bir de şöyle düşün, bunu da sana bir ağırlığı yapıyor. <laughs> Anlıyor musun?
Daha da <laughs> daha da korkunç. Aslında mizah anlayışı olan bir Kürt yani.
Allah'a şükür öyleyim kanka. Oh.
Çekilin yolumdan.
Bomba.
Çok eğlendim.
Oğlum bazı insanlar var kanka. Doğu tarafında. Türkçe bile konuşamıyor amına koyayım. Çok garip şeyler diyorlar.
Var mı ya?
Ya kanka.
Abicim hil alabilir
Bayağı kaliteli.
Değişik tipler var ya. Eyvallah kanka, sen de öylesin, sen de öylesin.
Abim.
Ananı avradını, öleceğim, yardım et.
Götten yiyorum şu an.
Yedim vallahi götten yedim.
Görevin daha bitmedi.
Teşekkürler lütfen.
Ne kaçırdım?
Bir mermim var. Bakalım tutturacağım mı?
Shield kaç saniye?
Bir düşman kaldı.
Nerededir o sizce?
Hop.
Helal lan size.
Yarım abi.
Helal lan size takım.
Taraf değiştiriliyor.
Adam dayanarak intihar etti ya.
Vuramadım ki.
Amına koyayım, bu nasıl takım ya? Temel fıkrasına mı düştük amına koyayım? Bir Kürt var, bir Kayserili var. on altı yaşında çocuk var.
Fanboy arayan.
Kadroya bak amına koyayım.
Ama bak unuttun, unuttun.
Mikrofon- Evet.
Böyle mayam çalınır orospu çocuğu var.
Fanboy arayan- Yo, yo, bir şey diyeceğim.
O da konuşmuyor sanıyor, mikrofon çalışmıyor.
Fanboy arayan bir tane Kayserilimiz var. Bunu unutma, bu önemli bir
Evet, o da o da çok değişik bir detay işte.
Oğlum hamile kalmıyor, araba sürebiliyor, daha ne olsun amına.
Arada özellikle
Bak ya.
Sağlam dis bu arada. Rica ederim Zigot.
Ya ben zigot değilim, on altı yaşındayım.
Tam gaz- Tam gaz girme sebebim amına koyayım.
Oğlum bu ne lan amına?
Of selam bu arada ya.
Ananı oy lan.
Bir düşman kaldı.
Oğlum sakin ol lan.
Valo yayınlarını bırak git T F T yayını aç. Efsane Bir, efsane bir set geliyor kanka, fena izlenirsin bak.
Onu da yapıyorum. Kanka ben T F T oynamıyorum ki şu an. Ee, yeni şeyi bekliyorum. Yeni oğlum keşke Q'm olsaydı da ikinizi aşağı atsaydım ya.
Siktir lan.
Son on saniye.
Kaldı.
Ne yapıyor? Adam nerede amına?
Benim telefonum var, olmaz mı ya? Hesabım ban yedi de benim.
Arkadaşlar elinize sağlık.
Of Benim ya.
Savunucular kazandı.
Ne diyor oğlum bu la?
Orospu
Takip edin.
Teşekkürler kanka.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.